Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. HorseTurk T V kanalından selamlar, saygılar. on bir Kasım Cumartesi günü gündüz Ankara At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. Birazdan altılı ganyan yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Öncelikle yeni kanalımız olan HorseTurk T V'ye abone olarak bizlere destekli olursanız bizleri mutlu etmiş olursunuz. Ee, onun dışında Ankara'da toplamda dokuz koşulu tahminlerimize başlayalım. Birinci altılı ganyan saat on üç otuzda başlıyor. Handikap on beş dört yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre mesafeli çim yarışı. Burada e, favorimiz iki numaralı Altıneken, rakibi beş numaralı Sultan Beşir olacaktır. E, onun dışında iki beşin dışına çıktığımızda bir numaralı Süleyman'a da e, bir şans verebiliriz burada. Ağır kilosuna rağmen Ercan Çankaya ile iki beş bir şeklinde bir sıralamamız var. Çok daha sürpriz arayanlar elli kilonun hafifliğiyle altı numaralı Damla'ya da bir çarpı atabilirler. Sıralama iki beş bir, yeri olanlar altıyı da değerlendirebilir. İkinci koşu meydan üç yaşlı Arapların bin altı yüz metre çim pisti yarışı. Bu yarışta favorimiz dokuz numaralı Prenses Ova Vedat Abiş binmiş. Son yarışı ikinci. Rakibi beş numaralı Fethiyeli olacaktır. E, o da Gökhan Kocakaya ile dikkat çekiyor. Onun dışında üç numaralı Amansız Güç Aziz Akdemir'le ve yedi numaralı Hayatımın Canı Hışman Çizik'le yazılabilir. İkinci koşu sıralamam dokuz beş üç yedi. dokuz beş üç yedi şeklinde oluştu. Geldik üçüncü koşuya. Üçüncü koşu iki yaşlı İngilizlerin satış iki koşusu bin beş yüz metre kum pistte düzenlenecek. Burada normalde bir numaralı Line Packard Vedat Abiş'le kazanmasını beklerim. Alternatif tekimizdir. Fakat e, bugün altıncı koşuda iki altılıyı da bağlayan koşuda bankomuz olduğundan dolayı e, dileyenler o altıncı koşudaki bankoyu her iki altılı içinde ortak banko olarak kullanabileceğinden dolayı diğer koşulara tek atmak istemeyenler burada bir numaralı Line Peka'nın yanına dört numaralı Stay Happy'yi yazabilir. E, geniş oynayanlar bir dört geçebilir. Ekonomik şablon düşünenler ise bir numarayı banko olarak öneriyoruz. Dördüncü koşuyla devam ediyoruz. Handikap on altıyı bir yarışla başlıyor. İkinci altılı ganyan saat on beş itibariyle. Bu yarışta favorimiz, önceliğimiz hafif kilolu safkanlardan sekiz numaralı New Belmont, rakibi yedi numaralı Lady Avşa, beş numaralı Steel Hawk, daha sonra dört numaralı Saadet Sultan, ağır kilosuna rağmen yine bir numaralı Alpingo'da yazılabilir. İlk ayaktaki sıralamam Ankara'da sekiz yedi beş, dört, bir, sekiz, yedi, beş önceliğimiz dört ve bir daha sonra. İlk ayaklar biliyorsunuz zor oluyor. Zaten handikap on altı yarışlar da zor yarışlardır. O yüzden sizin de kendi tuttuğunuz atlar varsa değişiklikler yaparsınız kendi düşüncelerinize göre. Beşinci koşuya geldik. Maiden bir yarış bin altı yüz metre çim pistte. E, bu yarışta önceliğimiz üç numaralı Dinamit olacak. Müslüm Çelik idaresinde sürekli istikrarlı koşan bir safkan zaten. Rakip olarak kendisine e, Dinamit'in iki numaralı Bay Özgün, Özgün Ancaş çaprazlaması güçlü bir orijinal hakkını vermesi lazım en azından. E, onun dışında burada yedi numaralı Altın Nigar Ahmet Çelik faktörüyle ve on bir numaralı Zaman Çiçeği de Işman Çizik'le yazılabilir. üç, iki, yedi, on bir. beşinci koşu sıralamam üç, iki, yedi, on bir olacak. altıncı koşu Hitit koşusu Grup iki standartında iki yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metre kum pisti düzenlenecek yarışı dörtte dört yaparak yenilgisizliğini devam ettiren dört numaralı Son of Cougar'ın kazanmaya devam etmesini bekliyoruz. Ee, kazandığı yarışlardaki harika görüntüsüyle maşallah diyelim, nazar değmesin. altıncı koşuda bankomuz olacaktır. Her iki altılıyı da bağlayan bir koşu olduğundan dolayı her iki altılı içinde yanına at yazmadan tektir. Aslında böyle iyi bir safkanı altıncı koşuya koydukları için programda biraz şüphelenmedim değil. Çünkü bu kadar iyi bir safkan altıncı koşuya neden konur? yedinci koşuya konulabilir en azından. Sadece bir tane altılı ganyanda tek olsun diye. Acaba Son of Cougar geçilir mi diye de düşünmeden edemedim açıkçası. Ama yani yarışlarını izlediğimiz tayın geçilmesi çok zor bir ihtimal. Eğer bir rahatsızlığı olmadığı sürece. O yüzden bizim tekimiz olacaktır. Her iki altılının ortak noktası olan altıncı koşuya konulduğundan dolayı biraz şüpheye düşsem de e, çünkü yedinci koşuya konulabilirdi bu yarış. Neden altıncı koşuya konulmadı diye hep düşündüm ben bu e, koşuyu. Çünkü e, iki altılıyı tek attığınızda direktman iki altılının da e, maliyetini düşürüyorsunuz. Dolayısıyla insanlara seçenek sunma açısından bence yedinci koşuya konmalıydı bu yarış. E, o yüzden biraz endişelerim var acaba geçilir mi diye ama yine de bakın tekrar altını çiziyorum, bankomuzdur. Normalde ilk dört yarışını izlediğimiz tay zaten bu grubu geçmesi lazım diye düşünüyorum. Hani aklımda neden soru işareti kaldığını size biraz anlatmaya çalıştım dilim döndüğünce. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Yine de tekimizdir Son of Cougar. yedinci koşuya geldik. yedinci koşu şartlı beş bir yarış. bin altı yüz metre çim pistte. Burası yedinci koşu, sekizinci ve dokuzuncu koşu ikinci altılıyı bağlıyor. birinci altılıyla alakası yok. Burada ise yedinci koşuda sizlere önereceğim üç tane isim var. beş numaralı beş numaralı Dizdarım, üç numaralı Aslan Soylu ve dört numaralı Kaya Mert diyoruz. beş üç dört şeklinde bir sıralamamız var. Çok fazla detaya girmek istemiyorum. Zaten cumartesi üç tane yerli yarış programı var. Videoları uzat, uzatıp sizi sıkmak istemiyorum. sekizinci koşuya geliyorum. O yüzden biraz böyle hızlı hızlı e, sizlere anlatmaya çalışıyorum. sekizinci koşu beş atlı bir yarış. Burada ben dört numaralı Yamatai'yi, beş numaralı Raymond Prediction ve üç numaralı Anares diyorum. Yani dört beş üç benim için yeterlidir sekizinci koşuda. Son koşuya geldik. Son koşuda ise favorimiz altı numaralı Lucy Strom olacak. Ahmet Çelik'le iki bin iki yüz metrelik yarışta. Rakibi kim olabilir? üç numaralı Golden Runner ve dört numaralı Neurosurgeon olabilir diyorum. altı üç dört bizim için yeterli. dokuz koşulu programı sizlere kısaca e, özet geçtik. Bu videonun arkasından akşam İzmir ve Diyarbakır tahminleri de kanalımızda olacak. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğeni ve yorumlarla katkılarınızı her zaman bekleriz. Şimdiden herkese cumartesi günü bol şanslar.